Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda sizlere doların on altı lira seksen kuruş civarında seyrettiği dört Temmuz iki bin yirmi iki piyasasında beş bin lira ile yedi bin beş yüz lira arasında alınabilecek en iyi laptopları sıralayacağım arkadaşlar. Bu videodaki laptoplar oyun odaklı olmayacak arkadaşlar. Artık bu fiyat aralığında oyuncu laptopu kalmadı ama listedeki birçok laptop piyasadaki birçok basit oyunu düşük grafiklerde oynatabilecek kapasiteye sahip olacak. Dahili grafik birimine sahip olan işlemcilerden oluşan bu laptopların birçoğu C S G O, LoL, Valorant, E T S iki, G T A beş gibi oyunları yedi yüz yirmi p ve bin seksen p düşük grafiklerde açabiliyor olacak arkadaşlar. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan öneri bir ile videomuza başlayalım. Öneri birde arkadaşlar Acer Extensa on beş E X iki yüz on beş yirmi iki R yedi S yedi kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptopta arkadaşlar on beş nokta altı inç boyutlu Full H D çözünürlüklü I P S panel ekran bulunuyor. Ekranımız I P S panel olduğu için görüntüler parlak, renkler canlı ve görüş açıları geniş olacaktır. Bu fiyat segmentinde yani beş bin lira bandında I P S panel ekranlı bulabildiğim en güzel laptop budur arkadaşlar. Bilgisayarımızda işlemci olarak iki çekirdek ve dört threadli iki nokta altı gigahertz ile üç buçuk gigahertz frekans hızları arasında çalışabilen dört megabayt tampon bellekli A M D Ryzen üç üç bin iki yüz elli U işlemci bulunuyor. Bu işlemci gündelik işler için fazlasıyla yeterlidir arkadaşlar. Genel olarak ofis programlarında ya da diğer basit yazılımlarda kullanılacağı için tarayıcıda vesairede sıkıntı çıkartmayacak bir işlemcidir. Birazcık eski nesil bir işlemci ama halen beş bin T L bandındaki en güçlü seçeneklerden biri olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bilgisayarımızda ekran kartı olarak harici bir ekran kartı bulunmuyor. Bu listedeki hiçbir laptopta harici ekran kartı bulunmayacak arkadaşlar. Dahili G P U'muz A M D Radeon Graphics bin iki yüz megahertz dahili G P U olacak. A M D Ryzen üç üç bin iki yüz elli U'nun YouTube'da oyun F P S testlerini bulabilirsiniz. Bu işlemci bu grafik birimiyle piyasadaki birçok oyunu bin seksen p ve yedi yüz yirmi p low grafiklerde açabiliyor, oynatabiliyor arkadaşlar. Bilgisayarımızda RAM olarak sekiz gigabayt iki bin dört yüz megahertz RAM bulunuyor. Bir tane yuva boştadır. Depolama birimi olaraksa iki yüz elli altı gigabaytlık N V M E M iki S S D bulunuyor arkadaşlar. Depolama tarafında ise bir tane SATA üç yuvası boşta bulunuyor. Bilgisayarda hem RAM'i hem de depolama birimini yükseltebiliyorsunuz, ekleme yapabiliyorsunuz ama şunu baştan belirteyim arkadaşlar. Acer laptopları yükseltme yapmak istediğinizde bilgisayarı teknik servise göndermeniz gerekiyor. Bu bilgiyi baştan vermiş olayım. Bilgisayarımızda işletim sistemi FreeDOS geliyor. Yani içerisinde herhangi bir işletim sistemi bulunmuyor. Bilgisayara işletim sistemini kendiniz yüklemeniz gerekecek. Açıklama kısmında sizlerle sağlam lisans nokta com'un linkini paylaşacağım arkadaşlar. Sağlam Lisans üzerinden Cihaz T V beş kodunu kullanarak yüzde beş indirimli lisans key alabilirsiniz. Uygun fiyata Windows Office keylerini bulabilirsiniz. Bilgisayarımızda iki hücreli pil olduğu belirtilmiş, kaç watt saat kapasiteli olduğu maalesef belirtilmemiş. Tahminimce dört saat civarında pil ömrü sağlayabilen bir bilgisayar olacak. Laptopumuzun ağırlığı bir kilo dokuz yüz gram, plastik kasalı bir bilgisayar ve şu anda bu bilgisayar beş bin yüz altmış altı liraya satın alınabiliyor arkadaşlar.
Geldik öneri ikiye. Öneri ikide H P on dört S F Q bin on dokuz N T dört H sıfır V beş E A kod adlı bir laptop bulunuyor. Bu laptop arkadaşlar şu an piyasadaki en uygun fiyatlı Ryzen üç beş bin üç yüz U işlemcili bilgisayar. Laptopumuzda on dört inç boyutlu bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz piksel çözünürlüklü H D T N panel ekran bulunuyor. Ekranımız Full H D değil ama on dört inç boyutlu olduğu için H D çözünürlük çok fazla sırıtmayacaktır. Pikseller çok belli olmayacaktır. T N panel olduğu için görüş açıları birazcık dar olabilir. Renkler birazcık soluk olabilir. Bilgisayarımızda işlemci olarak dört çekirdek ve sekiz threadli iki nokta altı gigahertz temel üç nokta sekiz gigahertz boost saat hızında çalışabilen dört megabayt tampon bellekli A M D Ryzen üç beş bin üç yüz U bulunuyor. Bu işlemci arkadaşlar gündelik işlerde gayet iyi bir performans verecektir. Çoklu sekme açılışlarında, ofis ve diğer yazılımlarda gayet iyi performans alırsınız. Bu işlemcinin içerisinde A M D Radeon Graphics altı çekirdekli bin beş yüz megahertz dahili grafik birimi bulunuyor. Bu dahili grafik birimi ekranın H D olmasında avantajıyla birçok oyunda gerçekten fena olmayan bir performans verecektir arkadaşlar. Birçok oyunu düşük grafiklerde oynayabilirsiniz. RAM tarafına baktığımızda ise bilgisayarda dört gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM takılı olarak geliyor. Bir tane yuva boşta ama arkadaşlar maalesef yükseltme yapmanız gerekecek. dört gigabayt RAM artık yeterli değil. Bu bilgisayara en azından dört ya da sekiz gigabayt RAM eklemesi yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Depolama alanı tarafına baktığımızda ise iki yüz elli altı gigabaytlık N V M E M iki S S D bulunuyor. Bilgisayarda bir yükseltme yuvası bulunmuyor arkadaşlar ama S S D'miz lehimli değil. Yani bu S S D'yi çıkartıp yerine daha büyük boyutlu, daha yüksek depolama alanına sahip olan bir M iki S S D'yi takabiliyorsunuz. Bilgisayarımız Windows on Home işletim sistemiyle geliyor. Windows'la geliyor olması bence büyük bir avantaj. Bilgisayarı kutusundan çıkarttığınız anda kurup kullanabileceksiniz. Pilimiz kırk bir watt saat kapasiteli, işlemcimizin yedi nanometre olmasının avantajıyla bu pil bence dört beş saati çok rahatlıkla çıkaracaktır. Hatta daha uzun süreleri de muhtemelen görürsünüz. Bilgisayarımızın ağırlığı bir kilo dört yüz altmış gram, plastik kasalı bir bilgisayar. Şu anda bu laptop piyasada en uygun fiyatıyla beş bin beş yüz seksen beş liraya satın alınabiliyor. Öneri üçte arkadaşlar yine H P markasının on beş S F Q iki bin elli N T kod adlı bilgisayarı bulunuyor. Bu bilgisayarda on beş nokta altı inç boyutlu Full H D çözünürlüklü T N panel ekran var. Ekranımızın boyutu ve çözünürlüğü gayet güzel ama T N panel olması birazcık dezavantajlı. Bu fiyat aralığında maalesef I P S'i çok sık göremiyoruz. O yüzden T N panelinde kabul edilebilir olacağını düşünüyorum. Bilgisayarda dört çekirdek ve sekiz threadli iki gigahertz temel üç nokta yedi gigahertz boost saat hızında çalışabilen sekiz megabayt tampon bellekli Intel Core i üç on bir yirmi beş G dört işlemci bulunuyor. Bu işlemci arkadaşlar i üç on bir on beş G dört ile karıştırılmasın. Bu işlemci i beş on bir otuz beş G yediye yakın performans veren dört çekirdek ve sekiz threadli i üç modelidir. Gündelik işlerde gerçekten iyi bir performans alırsınız. İşlemcinin içerisinde bulunan on birinci nesil Intel U H D grafik birimiyle de birçok oyunu yine düşük grafiklerde bin seksen p ve yedi yüz yirmi p çözünürlükte oynayabileceğinizi düşünüyorum. İnternetten testlerine bakabilirsiniz arkadaşlar. RAM tarafına baktığımızda dört gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM bulunuyor.
S S D olaraksa bilgisayarda yüz yirmi sekiz gigabayt N V M E M iki S S D bulunuyor. RAM de S S D de yeterli değil arkadaşlar ama ikisi de yükseltmeye açık yapıda. Bilgisayarda bir tane RAM yuvası boşta, buraya dört ya da sekiz gigabayt RAM eklemesi yapabilirsiniz. Depolama birimi ise lehimli değil ama boşta yuva yok. Yükseltilebilir yapıda ama direkt ekleme yapamıyorsunuz. Bilgisayarımızda Windows on Home işletim sistemi yüklü olarak geliyor. Yine avantajlı bir bilgisayar karşımızda. Pilimiz kırk bir watt saat kapasiteli, en azından dört beş saati çok rahatlıkla görürsünüz. Daha fazlasını da göreceğinize eminim arkadaşlar. Bilgisayarımızın ağırlığı bir kilo altı yüz doksan gram, plastik kasalı bir bilgisayar. Bu bilgisayar şu anda altı bin yüz doksan dokuz liraya satın alınabiliyor ama dediğim gibi RAM'i de S S D'yi de yükseltmeniz gerekecek. Eklemeleri yaptığınızda yaklaşık olarak yedi bin lira civarında bir fiyata denk geleceğini baştan söyleyeyim. Öneri dörtte arkadaşlar Honor Magic Book X on beş elli üç sıfır on bir V Q H kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptopta arkadaşlar on beş nokta altı inç boyutlu Full H D I P S panel mevcut. Ekranımız parlak olacaktır, renkleri canlı olacaktır. I P S panel bu fiyat bandında gerçekten büyük bir nimettir arkadaşlar. İşlemcimiz iki çekirdek ve dört threadli iki nokta bir gigahertz temel, dört nokta bir gigahertz boost saat hızlarına sahip olan Intel Core i üç on bin yüz on U modeli. İşlemcinin içerisinde Intel U H D Graphics bir gigahertz dahili ekran kartı bulunuyor. Bu işlemci ve ekran kartı ikilisi maalesef oyun oynatma konusunda yeteneksiz bir ikili olacak. Bu bilgisayar daha çok öğrenciler için, gündelik işler için işe yarar bir bilgisayar. Bilgisayarın RAM'i sekiz gigabayt ama lehimli, yani yükseltme yapmaya müsait değil arkadaşlar. sekiz gigabayt RAM sonsuza kadar sekiz gigabayt kalacak. Bilgisayarımızın depolama birimi ise iki yüz elli altı gigabaytlık N V M E M iki S S D. Benim bildiğim kadarıyla bu S S D de lehimli yapıda, yani yükseltme yapılamıyor. Bilgisayarımızın belleği ve depolaması maalesef olduğu gibi kalacak. İşletim sistemine baktığımızda yine Windows on Home işletim sisteminin yüklü olduğunu görüyoruz. Bilgisayarda elli altı watt saat kapasiteli pil bulunuyor arkadaşlar. Bu pil bu bilgisayarı en azından beş altı saat boyunca çok rahatlıkla çalıştıracaktır. Belki daha fazlasını da görebilirsiniz pil tasarruf moduyla. Bilgisayarımız bir kilo beş yüz altmış gram ağırlığa sahip ve metal kasalı bir bilgisayar arkadaşlar. Bu bilgisayar şu anda piyasada altı bin üç yüz doksan dokuz liraya satın alınabiliyor. Bu bilgisayarı bu listede paylaşmamın sebebi işlemcisi ve ekran kartı çok güçlü olmasa da I P S panel ekrana sahip olması ve metal kasalı olması gerçekten şık görünen ve performans açısından gündelik işlerde yeterli olacağını düşündüğüm bir bilgisayardır. Kalite isteyenlere bu bilgisayarı önerebilirim. Geldik öneri beşe. Öneri beşte Dell Vostro üç bin dört yüz F B on beş W kırk iki elli altı N kod adlı laptop bulunuyor. Bu bilgisayarda on dört inç Full H D çözünürlüklü W V A panel ekran bulunuyor arkadaşlar. V A paneller T N panellerden daha iyidir. I P S panelden biraz daha düşüktür. Ama V A panelin siyahları oldukça doygundur arkadaşlar. Bu bilgisayarın ekranında güzel bir görüntü kalitesi bulacağınıza eminim. Bilgisayarımızın işlemcisi iki çekirdek ve dört threadli bir nokta yedi gigahertz temel, dört nokta bir gigahertz boost saat hızlarında çalışabilen altı megabayt tampon bellekli Intel Core i üç on bir on beş G dört.
Bu işlemci çift çekirdek ve dört threadli olmasına rağmen single core performansında çok yüksek performans verebildiği için gerçekten hızlı hissettiren bir işlemcidir arkadaşlar. Zaten bu tarz bilgisayarlar giriş seviye bilgisayarlar olduğu için gündelik işlerde performans beklentisi vardır ve bu bilgisayarın bu işlemcisi gündelik işlerde fazlasıyla performans verecektir. Bilgisayarımızın ekran kartı on birinci nesil Intel U H D grafik bir nokta yirmi beş gigahertzlik dahili grafik birimi. Bu grafik birimi de arkadaşlar basit seviyede oyun oynatabiliyor. Özellikle yedi yüz yirmi p çözünürlükte birçok oyunu düşük grafiklerde oynayabileceksiniz. Bilgisayarımızda dört gigabayt iki bin altı yüz altmış altı megahertz RAM olduğu belirtilmiş. Bunu Hepsiburadaki satış danışmanına sordum. iki bin altı yüz altmış altı megahertz olduğunu söyledi. İnternette karışık bilgiler var. Dell'in kendi sitesinde üç bin iki yüz megahertzlik modeller olduğu da belirtilmiş. Bu konuda birazcık sürpriz olabilir ama iki bin altı yüz altmış altı megahertz'in altı olamaz. Belki üç bin iki yüz megahertz çıkabilir. O da sizin şansınıza kalıyor arkadaşlar. RAM yükseltme için bilgisayarda bir tane yuva boştadır. Kesinlikle yükseltme yapmanızı öneririm. Ya dört gigabayt ya da sekiz gigabayt RAM eklerseniz bu bilgisayar kesinlikle rahatlayacaktır. Laptopumuzda iki yüz elli altı gigabayt N V M E M iki S S D bulunuyor. Bir tane SATA üç yuvası boştadır. Bu yuvaya bir tane SATA üç S S D ya da hard disk ekleyebilirsiniz. İşletim sistemi Windows on Home olarak geliyor. Windows'un yüklü olması demin de belirttiğim gibi gayet güzel bir avantajdır arkadaşlar. Ekstradan uğraşmanıza gerek kalmayacaktır. Bilgisayarda kırk iki watt saatlik dahili pil bulunuyor. Bu pil yine dört saat civarında bir kullanım ömrünü rahatlıkla sağlayacaktır. Pil tasarrufu modunda çok daha fazlasını da kesinlikle görürsünüz. Bilgisayarımız bir kilo beş yüz doksan gram ağırlığa sahip olan plastik kasalı kompakt yapıda bir bilgisayar. Kolay taşınabilirlik açısından avantajlı modellerden biri. Bu bilgisayar şu anda piyasada altı bin üç yüz doksan dokuz liraya satın alınabiliyor. Listemizde altıncı sıraya geldik. Öneri altıda Lenovo V on beş G iki seksen iki K D sıfır sıfır dört A T X kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptop gerçekten kendi fiyatına göre çok beğendiğim ürünlerden biri oldu arkadaşlar. Bilgisayarda on beş nokta altı inç boyutlu Full H D I P S panel üç yüz nit ekran bulunuyor. Ekranın parlaklığı da görüş açıları da renkleri de gayet güzel olacaktır. Bu fiyat segmentinde I P S panel son derece iyi bir avantaj sağlayacaktır. Bilgisayarda işlemci olarak dört çekirdek ve sekiz threadli A M D Ryzen üç beş bin üç yüz U işlemci bulunuyor. Ekran kartı da aynı şekilde A M D Radeon Graphics altı çekirdek bin beş yüz megahertz dahili grafik birimi. Bu ikili gündelik işlerde gayet iyi işler çıkaracaktır arkadaşlar. Yazılımlarda sorun yaşamazsınız. Oyun tarafında da demin de belirttiğim gibi yedi yüz yirmi p ve bin seksen p çözünürlükte birçok oyunu düşük grafiklerde oynatabilecektir. Bilgisayarımızda RAM olarak on iki gigabayt üç bin iki yüz megahertz D D R dört RAM bulunuyor. dört gigabayt RAM lehimli yapıda değiştirilemiyor ama sekiz gigabaytlık RAM çıkarılabilir yapıda ve yükseltilebiliyor arkadaşlar. Eğer isterseniz bu sekiz gigabaytı ilerleyen dönemde on altı gigabayt yaparak bilgisayarı yirmi gigabayt RAM'e de yükseltebilirsiniz. Depolama birimi tarafında ise iki yüz elli altı gigabayt N V M E M iki S S D bulunuyor. Hızlı güzel bir S S D'dir. Bir tane de SATA üç yuvası boşta arkadaşlar. Bilgisayara SATA üç S S D ya da hard disk yükseltmesi de yapabileceksiniz. Bilgisayarımız FreeDOS olarak geliyor. Windows'u kendiniz yüklemeniz ya da yükletmeniz gerekecek. Bilgisayarımızın pili otuz sekiz watt saat kapasiteli arkadaşlar. dört saat civarını rahatlıkla görecektir ama daha yukarılarda biraz zorlanabilir. Buradaki düşük pillerden biri karşımızda.
Bilgisayarımızın ağırlığı bir kilo yedi yüz gram, plastik kasalı bir laptop ve şu anda bu laptop bu piyasada yedi bin iki yüz yirmi beş liraya satın alınabiliyor. Geldik listemizdeki son öneriye. Öneri yedide H P on dört S F Q bin on dört N T dört H sıfır V dört E A kod adlı laptop bulunuyor arkadaşlar. Bu laptopta on dört inç boyutlu bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz piksel H D çözünürlüklü T N panel ekran bulunuyor. Normalde bu ekranları çok beğenmiyoruz ama on dört inç boyutta fena olmuyorlar. Çok fazla sırıtmıyorlar. O yüzden kabul edilebilir diyebilirim. Bilgisayarımızın işlemcisi bu listedeki en güçlü işlemci arkadaşlar. Bu bilgisayarda altı çekirdek ve on iki threadli iki nokta bir gigahertz temel dört gigahertz boost saat hızlarına sahip olan sekiz megabayt tampon bellekli A M D Ryzen beş beş bin beş yüz U bulunuyor. Bu bilgisayar şu anki piyasada Ryzen beş beş bin beş yüz U işlemcili en uygun fiyatlı laptop olarak karşımızda. İşlemcinin içerisinde A M D Radeon Graphics yedi çekirdekli bin sekiz yüz megahertz dahili grafik birimi bulunuyor ki bu işlemci ve grafik birimi ikilisi piyasadaki bütün oyunları bin seksen p low grafikte bir şekilde açacaktır. RAM tarafına baktığımızda ise sekiz gigabaytlık üç bin iki yüz megahertz RAM bilgisayarda takılı geliyor. Bildiğim kadarıyla bir tane yuva boştadır arkadaşlar. Yükseltme yapabilirsiniz. Depolama birimine baktığımızda ise iki yüz elli altı gigabaytlık N V M E M iki S S D bulunuyor. S S D için boşta bir yuva bulunmuyor. Yani SATA üç ya da M iki yuvası boşta bulunmuyor arkadaşlar. Ama bu S S D lehimli değil, yani yükseltilebilir yapıda. Eğer isterseniz bu S S D'yi çıkarıp daha yüksek kapasiteli bir S S D ile bilgisayarı yükseltebilirsiniz. Bilgisayarımız Windows on Home işletim sistemi yüklü olarak geliyor. Yine hazır bir bilgisayar, kutusundan çıkarttığınız gibi kullanabileceğiniz bir bilgisayar. Pilimiz kırk bir watt saat kapasiteli. Bu işlemciyle dört saat civarında bir kullanım ömrü sunabilecektir diye düşünüyorum. Ağırlığa baktığımızda bir kilo dört yüz altmış gramlık bir bilgisayar karşımızda. Plastik kasalı bir bilgisayar arkadaşlar. H P'nin kendi sitesinde ve epey de bu bilgisayarın iki kilo yetmiş gram ağırlığa sahip olduğu söylenmiş ama kasa boyutlarına ve kasa yapısına baktığım zaman bu ağırlığın imkansız olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen bir yazım hatası olmuş. H P'nin bu kasaları bir buçuk kilo civarında bir ağırlık sunuyor. Haberiniz olsun. O teknik bilgi detayı bence yanlış olmuş. H P'nin bu laptopu şu anda piyasada yedi bin üç yüz bir liraya satın alınabiliyor arkadaşlar. Kolay taşınabilen, güçlü işlemcili ve yükseltmeye açık bir bilgisayar arıyorsanız bu laptopu da tercih edebilirsiniz. Bu şekilde videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.